Osman orada dur, Osman orada dur, Osman orada dur. Osman dur orada, Osman dur, Osman, Osman dur. Geri dön, Osman dur, geri dön.
Musa beklesin, Musa beklesin.
Musa sen ileri var, Musa sen ileri var.
Kabaklar da beklesin.
Bir dakika, bir dakika dur. Musa sen ileri var, Musa sen ileri var, Musa. Musa kavakların ucundan taraf. Kavaklar görünecek yerden ileri rampayı kes, rampayı kes, rampayı. Musa orada dur, Musa orada dur, Musa orada dur, geri dön. Musa, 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 Musa geri dön, Musa geri dön, Musa.
Ha, biri buraya düşmüş.
Bu o. Bu bir.
Şuraya da bir tane de buraya düşmüş.
İki. İki bir tane de şu arada olması lazım. İlk bunu vurdum ben.
Evet, üçüncü de bu. Oo, kafadan değmiş.
Hı hı. Şafak geliyordu.
Abi yorumlarda şey diyorlar ya, bu 66 LT 384 kırmızı Toros. Domuzların korkulu rüyası diyorlar.
Doğru söylüyorlar. Aynen öyle. Geliyor bagaja biniyor işte hoca.
Paket yapacak mı bu?
Paket yapacak.
İnşallah, hadi bakalım.
Bizim işimiz paket.
Köpekler sesleniyormuş.
Niye düştü?
He?
Önüne. Dibine düştü.
He? Kaybettim.
Çalınıyor duruyor.
Hangi? Ha.
Taşa taşa vuracak. Geliyor üstümüze geliyor. Şunu al istersen. İlerle. Şuraya şuraya. Şuraya çıkacak bak. Şuraya. Şuraya çıkacak şu önümüze. 50 metre önümüze çıkacak. Aha çıkıyor. Şuraya gel.
Üşüdüm ya. Ya bunun botu sıkıştı ya. Tamam tamam. Tamam. Dehşet bir arzuluymuş be.
Ne bileyim çok yakın geliyordu, ben de o yüzden bunu al dedim abi lan.
Hemen şunu tut.
İşte olsun.
Hani geliyormuş? Ha gelsin efendi.
Ben şu dağ tarafı.
Gel oğlum. Aslanım benim. Bunlar yanlış yapıyorlar.
He?
Yani.